İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin ev sahipliğinde İZFAŞ ve T A C T Fuarcılık İşbirliği ile düzenlenen İzKitapFest, altıncı İzmir Kitap Fuarı on yedi yirmi altı Ekim tarihleri arasında Kültürpark'ta kapılarını açtı. on gün boyunca yayın evleri, yazarlar ve sanatçılar İzmirlilerle buluşuyor.
İki büyük kültür etkinliği eş zamanlı olarak gerçekleşiyor. Birisi altıncı İzmir e, Kitap Fuarı, diğeri de dokuzuncu Uluslararası İzmir Edebiyat Festivali.
Fuarın onur konuğu yazar Mehmet Eroğlu. Uluslararası onur konuğu Fransız çizer Fabien Toulmé. Edebiyat Festivali'nin onur konuğuysa yazar Ayfer Tunç oldu. Edebiyat, müzik ve sahne sanatlarını bir araya getiren fuar on gün boyunca festival havası yaşatacak.
Bu yıl fuarda anime ve manga tutkunları için özel bir alan oluşturdu arkadaşlarımız. Çünkü edebiyatın da tıpkı şehirler gibi farklı renkleri, dilleri ve kültürleri var.
Gençleri ve çocukları kitap, yaratıcılık ve sanatla buluşturan fuarda masal dinletileri, çocuk kitapları atölyeleri, yaratıcı yazarlık çalışmaları ve gençlere yönelik paneller düzenleniyor.
Zaman zaman e, çocuklarla bir araya geliyorum ben de e, ve onlara hikaye okuyorum. Kitapların dünyasında buluşmak, çocukların gözlerindeki o ışığı görmek, o ortamda bulunarak bana da büyük mutluluk veriyor.
Açılışın ardından basının sorularını cevaplayan İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay, yapılacak olan C H P İzmir İl Kongresi'nde İzmir İl Başkan adayı olan Çağatay Güç'le ilgili görüşlerini belirtti.
Bana da sürpriz oldu aslında. Yani buna belki inanmayacaksınız ama <laughs> bugün il kongresi olacak. Yarına bakmak lazım. Yarından itibaren Cumhuriyet Halk Partisi'nin İzmir İl Yönetimi, bütün şehri birleştiren, partinin gücüne güç katan, seçmenin, e, halkın bizden beklediği o siyasi çalışma yoğunluğunu gösterebilen e, bir yönetim olursa, iyi ki bugünü yaşadık, iyi ki böyle yeni, taze, genç bir yönetim seçtik diyeceğiz. Partimizin başarısı hepimiz için önemli, kişisel başarılar değil. Partimizi daha iyi noktalara taşımak, en önemlisi iktidara taşımak için İzmir'de, İzmir İl Örgütü olarak yapılacak çalışmaları daha bir tazelenmiş güçle, heyecanla yapacağımıza gerçekten inanıyorum.